Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Küçükçekmece'den devam ediyoruz efendim. Menzil Tekstil'e sizler için konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Emin Deniz bulunuyor. Şimdi çalışmalar hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz bu sektörde?
1986'dan beri hizmet veriyoruz. 35 senedir.
Menzil Tekstil olarak.
Evet, evet.
Çalışmalarınız neler?
Çocuk, bayan, üst grubu, alt grubu ürünleri Avrupa ülkelerine ihracat ediyoruz biz. 1986'dan beri işte babadan oğula geçen bir hizmet devam ediyor.
Evet.
Şu anda da işte eşim, çocuklarım, kardeşlerim, aile bir şirket şu an.
Ailece. Harika.
Evet.
Aşamalardan bahseder misiniz? Buraya ürün nasıl geliyor?
Şimdi aşamalar şöyle, yurt dışından işte ürün firmamıza gelir. Firmamız işte onu alır, kumaşı testi derken kesilir, bize gelir. Biz dikeriz, ütüye geçer. Ütüden sonra paket, paketten sonra da tıra yüklenir ve gider.
Peki Menzil Tekstil neden tercih ediliyor uzun yıllardır? Farkınız ne?
Yani şimdi 35 senelik bir açıkçası şeyimiz var, tecrübemiz var.
Tecrübe.
Çalışanlarımız da tecrübeli. Firmalarda hem güven hem tecrübe kesinlikle olması lazım. Ondan dolayı tercih ediliyoruz gerçekten. Dediğim gibi elemanımızın eksik kaldığı yerde de biz tamamlayarak bu açığı kapatıyoruz.
Kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
Şu anda 35 kişiyle çalışıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Tekstil sektörde oldukça gelişti ve dönüştü. Yıllar içerisinde her geçen gün gelişiyor. Makinalarla birlikte yeni kumaşlar çıkıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya tabii ki bizimki hedefsiz insan olmaz zaten. Hedeflerimiz tabii ki devamlı yükselmek ama dediğim gibi tekstil şu aşamada yükselilecek değil, ayakta kalacak, kalınacak zaman. Onun için hani biraz daha bekleyip önümüzü görüp ondan sonra tabii ki yatırımlarımız olacak. Yatırım olmadan zaten yükselmeden olmaz.
Evet.
Yatırımlarımız olacak tabii ki.
Biz de size ve ekibinize başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Küçükçekmece'deydik. Menzil Tekstil'e konuk olduk. Sizler için aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.